E, merhabalar e, saygıdeğer arkadaşlar. E, bugün ne konuşacağım ne konuşacağım diye düşünüyordum. Ya böyle aklıma e, şey geldi. Ya dedim ki böyle bir e, öğrencilerimle bir soru sormuştum mesela. E, bir, bir bardak e, suya işte e, buz attığınız zaman, örnek veriyorum, işte bunun içerisi sıfır santigrat derecede sıcaklığı değişmeyecek e, seviyede olduğu zaman e, buz eridikten sonra su seviyesinde artma olur mu ya da azalma olur mu e, gibi soru sormuştum. E, ve işte yüzde nasıl diyeyim yüzde altmışlık bir e, kesim hani yükselir dedi ama su seviyesi değişmiyor arkadaşlar. Yani şöyle örneklendireyim. E, mesela e, bir pet şişe aldınız. Değil mi? Mesela bir pet şişe e, ne oldu? İşte e, buzluğa koydunuz, işte doldurdunuz suyu. E, buzluğa koydunuz. E, şişenin ne oluyor? Hacmi genişliyor. Tamam, hacimde genişleme var. Bir problem yok. E, ama sonra aldınız onu tekrar geri bıraktığınız zaman su seviyesinde herhangi bir artma meydana gelmemiş. Yani bunu gözlemleyebiliyorsunuz. E şimdi bize neler söyleniyor? Küresel bir ısınma muhabbeti var değil mi? Küresel seviyede işte yanıyoruz, gidiyoruz, ölüyoruz. Şimdi mesela bunlarla ilgili birkaç farklı açıdan bakmak gerekiyor. Şimdi ben coğrafya öğretmeniyim. Ben e, kuaterner diye bir ders aldım üniversitedeyken. Şimdi kuaterner e, dersinde şöyle bir şey vardı bizde. E, bu kuaternerde diyordu ki mesela bir iki dönem var. İki dönem ayırıyoruz. Birisi e, Pleistosen yani buzul dönemi, diğeri ise Holosen, buzul arası dönem diye ayırıyorduk. Şimdi buzul dönemi içerisinde yani Pleistosen'de e, dünyanın her tarafı işte buzullarla kaplı vesaire. E, mesela işte bununla ilgili oluşan bazı şeyler var. İşte yer şekilleri var, işte şikayet tipi kıyılar var, e, fiyort tipi kıyılar var. Hani bunları e, söylüyoruz, bunları anlatıyoruz ki yani bunlar bir buzul dönemi geçirmiş. E şimdi günümüze baktığımız zaman günümüzde hangi dönem var diyorsa Holosen dönemi, yani e, buzul arası, yani sıcaklıkların arttığı dönem diyoruz. Tamam, şimdi mesela bu jeoloji biliminin söylediği e, şeyler, bize jeoloji biliminin verdiği şeyler. Yani burada e, en iyi e, bilgiler nereden elde edilir? Buzullardan elde edilir arkadaşlar. Gidersiniz buzullara. E, sıcaklığın değişimiyle ilgili e, bir şeyler alırsınız. E, neyse karot alırsınız. Yani şöyle e, diyeyim mesela, tam kadraja giriyor bilmiyorum. Mesela şöyle hani büyüklükte, yani işte boyu e, bir buçuk iki metre her neyse buzun kalınlığına göre e, bir karot alırsınız. Bu karota göre Ne yaparsınız? Ölçersiniz. İşte dünyanın e, geçirdiği işte soğuk dönemleri, sıcak dönemleri vesaire. En iyi bilgi e, buzullardan elde ediliyor. E şimdi geliyoruz. Mesela şu an ders kitaplarında sürekli, hatta bin dokuz yüz yetmiş sekizden bu yana ne var? Hep bir küresel ısınma, ısınıyoruz, küresel ısınma. Bu hep e, karşımıza çıkıyor. İşte fen e, bilgisi kitaplarında da çıkıyor, coğrafya kitaplarında, fizikte, kimyada, biyolojide. Hani bunların hepsi karşımıza sürekli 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 söyleniyor. Yani şimdi e, şöyle diyebiliriz aslında. Yani, yani küresel ısınmanın sebebi ne diye e, olarak söyleniyor? Gazlar, çeşitli gazlar, işte karbon salınımı, işte sera etkisi oluşturdu. E, sera etkisinin e, küresel ısınmaya sebep olmadığına dair bilimsel bir e, makale yayınlandı arkadaşlar zaten. Ondan e, ben açıklamalar kısmına e, bırakırım. Yani e, sera etkisi herhangi bir şekilde küresel ısınmaya etki etmiyor. Onu söyleyeyim. Ama şimdi şöyle e, bakalım, işte küresel çapta değil de hani lokal anlamda e, bir ısınma gerçekleşebilir. Ya da ne bileyim lokal anlamda bir e, sıcaklık değişimi olabilir. Mesela örnek veriyorum, işte e, karasal iklimde e, bir yere e, büyük bir baraj yaptığınız zaman e, o bölgedeki su buharındaki işte artıştan dolayı nemlilikten kaynaklı e, bir sıcaklık artması mümkün olacaktır. Niye? Çünkü nemlilik artıyor. Birincisi bu. İkincisi, havaya salınan e, çeşitli karbondioksit gazları. Peki bunlar nerede? Büyük şehirlerde. Şimdi büyük şehirler dediğimiz neresi? E, işte İstanbul gibi, işte Bursa gibi, işte İzmir, Ankara gibi sanayinin olduğu şehirler. Ve bu sanayinin olduğu şehirlerde e, ki anlamda işte lokal anlamda bir ısınma artışı gözlemlenebilir. Ama bu ciddi anlamda yani küresel bir boyutları geçemez. Mesela şimdi e, örnek veriyorum, işte Bursa'daki hava kirliliği e, Bilecik'i etki edemiyor. Ya da ne bileyim işte Afyon'u etki etmiyor. Yani buradaki aynı durum şeyde de gerçekleşmesi lazım. E, Tunceli'de de gerçekleşmesi lazım. Hakkari'de de gerçekleşmesi lazım. Ama Hakkari'de küresel ısınma yok, İstanbul'da küresel ısınma var diyemeyiz. Ne diyeriz? Lokal anlamda bir ısınma söz konusu diyebiliriz. Tamam mı? Yani e, bunu açıklayabiliriz. Ki zaten e, videonun başında da söylediğim gibi işte bir e, şeyler söylemem gerekiyor. İşte bu farklı açılardan ele almak gerekiyor e, demiştim. Mesela şimdi bunun bir de e, finans yönünü düşünelim. E, şimdi bir tane adam var. E, sayılı zenginlerden e, açıp bakabilirsiniz. Amerika'nın sayılı zenginlerden Dan Pena diye bir tane adam var. E, şimdi bu adam şunu söylüyor. Diyor ki mesela bir toplantıya e, katılıyor. E, bu toplantıda e, katılanlardan birisi işte soru soruyor. Diyor ki e, siz diyor hala doymayacak mısınız?
Buzulları eritiyorsunuz. E, benim diyor çocuğum vardı iki tane. Bunlara diyor geleceklerini diyor şey yapmıyorsunuz diyor. E, bunlara şimdi bunlara e, bu soruları yani yöneltiyor. Yani diyor ki işte bunun neden bunu yapıyorsunuz e, vesaire gibi e, geleceğimizi çalıyorsunuz ve artı hatta son yıllarda bir tane de İsveçli bir kız e, çıkarttılar. Kim? İşte adı Greta Thunberg diye. Kız on altı yaşında. E, gelip ne diyor? Siz diyor benim geleceğimi çaldınız. Geleceğimi aldınız yani. Otistik bir kız arkadaşlar. Yani bunu da e, kullanıyorlar. Onu da söyleyeyim. Yani sürekli sürekli e, karşımıza çıkıyor. Yani görüyorsunuz sosyal medyada, T V'lerde, özellikle te- televizyonlarda bunu çok e, görürsünüz. Çünkü medya bunların en büyük e, gücü zaten. E, akabinde diyor ki, bu adam cevap veriyor. Şimdi diyor ki e, ben e, diyor bunlara şey yapmadım. Evet, şimdi Dan Pena diyor ki e, kardeşim diyor bir gün diyor hanımım da diyor Antarktika bölgesine diyor şeye gittik diyor, geziye gitmiştik diyor. İşte bu gezi de diyor bize e, bilim insanları e, geldi diyor, işte çıkardılar diyor, karot çıkarmışlar diyor. Bu karotlardan diyor gösterdiler diyor işte mesela. E, hatta dedi ki bilim adamının birisi diyor e, şu gördüğünüz çizgi var ya efendim, evet dedim diyor, işte bu çizgi tam elli beş bin yıl öncesine ait ve elli beş bin yıl öncesinde dünya şu ankinden daha sıcaktı diyor. Adam diyor ki ya nasıl böyle, doğru mu söylüyorsun? Evet diyor, bu bir bilimsel bir bilgi. Yani burada e, bilim anlamında adam istatistiklerle konuşuyor. Yani gösteriyor, diyor ki burada evet diyor beş, beş, elli beş bin yıl öncesinde e, dünya e, bugünden iki santigrat derece daha fazla sıcaktı diyor. E, bu Dan Pena ile ilgili bir video var. E, onda e, yine YouTube'dan da hani bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani İngilizce bir video. Artık e, ona göre e, bakarsınız. Hadi diyeyim, hani en azından ben o İngilizce hani kısmında sizlere e, açıklamalar kısmında bırakırım. Hani ne olur. Hani bakarsan hani burada yani söylediğim şeylerin hepsinin kaynağı var arkadaşlar. Yani e, kaynaksız bir şekilde hani konuşmuyorum. Onu söyleyeyim. Tabii kendi düşüncelerimi de katıyorum. Tamam ama e, şimdi Dan Pena'dan devam edeyim. E, şimdi Dan Pena diyor ki bu küresel ısınma, hani bulan, küresel ısınmayı bulan kişiyi çok diyor kıskanıyorum diyor. Tam ismini hatırlayamadım ama e, neden diyor, tırnak içinde söylüyorum. Neden bu sahtekarlık benim aklıma gelmedi? Bakınız. Neden bu sahtekarlık aklıma gelmedi diye adam serzenişte bulunuyor. Yani e, demek ki şunu söyle, söylemek istiyor. Yani küresel ısınma dediğimiz şey aslında küresel bir aldatmaca. E, ve şöyle bir örnek veriyor. Diyor ki eğer ki küresel ısınma olmuş olsaydı Florida'daki hiçbir emlakçı, hiçbir banka e, kıyılardan herhangi bir şekilde arsa satmazdı. Arsaya kredi vermezdi diyor mesela. Bankayı düşün, eğer böyle diyor bir şey e, banka prospektünde yazmış olsaydı, yani reçetesinde yazmış olsaydı, işte küresel ısınmadan dolayı buralara veremiyor, sular altında kalacak. Yani değil mi mesela sular altında kalacağı için siz niye oraya yatırım için e, para vereceksiniz? Değil mi? Yani arkadaşlar ekonomik anlamda işte kredi veren bankalar ya sizin her şeyinizi araştırıyor yani. Adam ona bakıyor işte e, basit bir kredi alacaksınız, ihtiyaç kredi bile alacağınız zaman her şeyinizi istiyor. Bütün bilgilerinizi istiyor. Yani e, o anlamda e, bunlar neden o bölgelere kredi veriyor? Yani neden deniz kıyılarında işte Hollanda'daki bir yere Amsterdam limanına neden kredi veriliyor? Yani diyoruz işte Amsterdam limanı çökecek, Amsterdam işte Hollanda sular altında kalacak. Neden? İşte küresel ısınmadan dolayı. Yani e, videonun ilk başında verdiğimiz örnekten dolayı işte dünyayı düşünün. Dünya çok büyük bir su kütlesi. Yani yüzde yetmişi su. Yani yüzde yetmiş suyun içerisine yani siz e, çok ufak, yani Kıbrıs büyüklüğünde bir buz kütlesi dediğimiz nedir ki arkadaşlar? Yani o kadar su kütlesi içerisinde. Yani hiçbir şey yapmaz. Yani hiçbir şekilde e, suları yükseltmez. Onu söyleyeyim. Yani yükseltse en fazla üç santim yükseltir arkadaşlar. Yani yine dünyada var olan bir sudur bu. Tamam mı? Yani sen uzaydan gelip buz atmıyorsun dünyaya. Yani donan buz eriyor arkadaşlar. E o zaman sen su döngüsünü de yalan diyeceksin. E şimdi jeoloji küresel ısınma varsa jeoloji bilimi yalan. Yani hikaye olur. E sonra su döngüsü hikaye olur. Niye? Yani burada bir e, mevsim geçişleri var. Değil mi? İşte soğuyacak, işte ısınacak, eriyecek, tekrardan gaz olacak, e, buharlaşacak, yağmur yağacak vesaire. Hani bu sefer de e, sen su döngüsünü artık klimatoloji bilimine hikaye demiş olacaksın. Yani şimdi buradakilerin hangisi yanlış? Küresel ısınma mı yanlış? Jeoloji bilimi mi yanlış? Klimatoloji bilimi mi yanlış? Su döngüsü mü yanlış? Yoksa ekonomistler mi yanlış? Yani bunlara bakmak e, gerekiyor. E, sizin de farklı düşünceleriniz varsa altta e, yorumlar kısmında e, belirtebilirsiniz arkadaşlar. E, beğendiyseniz de beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. E, abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin. E, sorunuz olursa, e, olursa da e, yorumlara artı Instagram hesabıma da e, D M olarak gönderebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.